Oldum. Türk tıbbı dünya ile yarışıyor. Profesör Doktor Yavuz Beşoğul dünyada ilk kez göğüs kafesini kesmeden koltuk altından kalp ameliyatı yaptı. Yeni teknikle taburcu olma süresi 3 güne iniyor.
Aort kapağım değişti. Yaklaşık 6 yıldır hastalıktan sürekli kaçarak hayatımı sürdürüyordum.
Koltuk altından uyguladığımız 6 santimlik bir kesiyle ve tüm girişimleri oradan yaptığımız bir teknik.
Göğüs kafesi kesilmeden koltuk altından küçücük bir kesiyle kalp kapakçığı değiştirilen hastalar 3 gün içinde taburcu ediliyor. Hatta otomobil kullanacak kadar dinç oluyorlar.
Kendi aracımı kullanarak evime geri döndüm. Her doktordan hemen hemen işte felç olabilirsin, işte ölebilirsin.
Tedavi edilmesi şart ama bugüne kadar ameliyat yöntemi zorluydu. Göğüs kafesi 30 santim kesiliyor, operasyon öyle yapılıyordu. Profesör Doktor Yavuz Beşoğul yeni bir yöntem geliştirdi. Koltuk altından 6 santimlik aort kapakçığını değiştirdi.
Yukarıdan baktığımda estetik olarak beni bozacak hiçbir şey olmadığı için dolayısıyla koltuk altımı görmüyorum bile.
32 yaşındaki İlkber Uygun bu hastalardan biri. Doğuştan kalp kapakçığı rahatsızlığı olan genç kadın göğüs kafesi kesilmesin diye yıllarca ameliyatı erteledi. Sonra yolu Doktor Beşoğul'la kesişti.
Göğüs kafesimi kesilerek açıkçası görüntümün bozulmasını estetik olarak istemedim.
3 günde taburcu edebiliyoruz hastalarımızı.
Görünürde bir kesi yok, refakatçiye de gerek yok. Yıllarca ameliyatını erteleyen hastalar şimdi sırada bekliyor.
Bugünkü konumuz sosyal medyada şikayet.